Evet arkadaşlar, nokta ve vektörel çarpımı, yani skaler ve vektörel çarpımı, nokta ve çapraz çarpımı anlattıktan sonra konuyla ilgili bir örnek sorumuz var. İki adet vektörümüz mevcut. A vektörü ve B vektörü. A vektörü i yönünde 2 birim, j yönünde eksi 6 birim, k yönünde de eksi 3 birim olmak üzere. B vektörü ise i yönünde 4 birim, j yönünde 3 birim ve k yönünde eksi 1 birim olduğuna göre A ve B vektörlerinin oluşturduğu düzleme dik birim vektörü bulacağız arkadaşlar. Skaler çarpımdan yola çıkalım. Fakat bundan önce A ve B vektörlerinin oluşturduğu düzleme dik bir vektör belirleyelim ve bu dik vektörün birim vektörünü bulalım. Örneğin bu dik vektör C vektörü olsun. İ yönünde C1 bileşeni, J yönünde C2 bileşeni, K yönünde ise C3 bileşeni olsun. Ve A ile B'nin oluşturduğu düzleme dik olan vektör C vektörü olsun. Küçük c vektörü ise C vektörünün büyüklüğe bölümü olacaktır. Bizden istenen aslında küçük c vektörü nedir? Şimdi böyle bir vektör tanımladıktan sonra biz biliyoruz ki bu vektör bu iki vektöre de dik. Neden? Şu sebepten dolayı. A vektörü ve B vektörü var. Bu ikisi şu an tahta düzleminde. Aralarında da bir alfa açısı var. Bu vektörlerin oluşturduğu düzleme dik olan vektör iki şekilde olabilir. Ya bu tahta düzleminden içeri doğru olur ya da bu tahta düzleminden dışarı doğru olur. Ki bu vektör C vektörü. Yani C vektörü tahta düzleminden dışa doğru ise eksi C vektörü tahta düzleminden içe doğru olacaktır. Bu artı eksi kafa karışıklığını problemi çözerken tekrar ele alacağız arkadaşlar. Bunun da sebebi aslında dönüş yönüdür. A'dan B'ye doğru mu, B'den A'ya doğru mu döneceğiz? Ona göre vektörü tanımlayacağız. Evet, bunları söyledikten sonra analitiğe tekrar dönüş yapalım.
Şimdi C vektörünü biliyoruz. Biz kabullerimiz neydi? C diktir A'ya, C diktir B'ye idi arkadaşlar. Öyleyse eğer C vektörü her iki vektöre de dik ise bunların skaler çarpımı nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Yani A vektörü skaler çarpım C vektörü sıfıra eşit. B vektörü skaler çarpım C vektörü de sıfıra eşit. Şimdi A ile biz C'yi skaler olarak çarpalım. A çarpı C diyelim. A'nın büyüklüğü, C'nin büyüklüğü ve bir de aralarındaki açının neyi arkadaşlar? Kosinüsü. Çünkü kosinüs 90 sıfırdı. 2 çarpı C1 i'li ifadeler. 2 çarpı C1 j'li ifadeler. Eksi 6 çarpı C2 eksi 3 çarpı C3 sıfıra eşitmiş. B çarpı C de sıfıra eşit olacak. 4C1 artı 3C2 eksi C3 eşitmiş 0 arkadaşlar. Biz bir denklemini eksi 2 ile çarpalım. Denklemleri numaralandıralım. 1, 2. Bir denklemini arkadaşlar eksi 2 ile çarparsak eksi 4C1 artı 12C2 2 ile çarpalım. Yok, eksi 2 ile çarpalım. Eksi 2 ile çarpıyorduk çünkü buradan. Eksi, eksi artı olur. Artı 12C2. Eksi eksi artı olur. Artı 6C3 eşittir 0. Bu iki ifadeyi birbiriyle toplayalım. Ve yeni bir eşitlik elde edeceğiz arkadaşlar. 15C2 artı 5C3 eşitmiş 0'a. İşlemleri yaparsak biz bu denklemden şunu görüyoruz.
Her tarafı 5 ile 5 parantezine alalım. Sadeleşirse ne elde ederiz? 3 C2 artı C3 eşitmiş 0 arkadaşlar. Yani C2 neymiş? C2 eksi C3 bölü 3'müş arkadaşlar. 5 parantezine alırsak 3C2 artı C3 olur. Tamam. Şimdi bu ifadeyi elde ettik. Bir de bizim buradaki amacımız neydi? C vektörünün tüm bileşenlerini C3 cinsinden yazmak ya da belirlediğimiz herhangi bir yöndeki bileşenden yazmak, bileşen cinsinden yazmak. Şimdi C2'yi yok ederek C1'i C3 cinsinden yazmaya çabalayalım. Ne yapabiliriz? İkinci vektörü biz 2 ile çarparsak ve ikinci denklemi 2 ile çarpıp 1 ile birinci denklemle toplarsak biz C2'yi elimine etmiş oluruz. İkinci denklemi 2 ile çarpalım arkadaşlar. 8C1 artı 6C2 eksi 2C3 eşittir 0. Bunu da 1 numaralı denklemle toplarsak ne elde ederiz? 10C1, bu ikisi birbirini götürecektir. Eksi 5C2 eşittir 0. Pardon, C3 eşittir 0 arkadaşlar. 2C1 eksi C3 eşittir 0. C1 eşittir C3 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Bunu da not edelim. C1 eşittir C3 bölü 2. Şimdi bu eşitlikleri elde ettikten sonra biz C vektörünü artık yazalım ve C vektörünün birim vektörünü bulalım. Şimdi C vektörü büyük C ile yazıyoruz. İ yönünde C1. C1 neydi? C3 bölü 2. K yönünde, pardon, J yönünde C2. C2 neydi? Eksi C3 bölü 3 artı K yönünde C3. C vektörünün büyüklüğü Kök içerisinde C3 bölü 2'nin karesi artı eksi C3 bölü 3'ün karesi artı C3'ün karesinin karekökü dedik. Buradan hareketle biz C vektörünün büyüklüğünü elde ederiz arkadaşlar. C3 dışarı çıkar. Ya da direkt şey yapalım. Yazalım. C3 kare bölü 4 artı C3 kare bölü 3 artı C3 kare. Burayı 3 ile, burayı 4 ile, burayı da 12 ile. C3 dışarıda 1 bölü 12, pardon 3 bölü 12, 4 bölü 12 artı 12 bölü 12 arkadaşlar. C3 kök içerisinde 16, 19 bölü 12. Şimdi bunu biliyoruz. Peki C neydi? Küçük c eşittir C bölü C'nin büyüklüğü. C'miz burada. I yönünde C3 bölü 2, J yönünde eksi C3 bölü 3 artı K yönünde C3. Biz bunu şöyle taşıyalım. Küçük c eşittir büyük C bölü büyük C'nin büyüklüğü, o da buna eşit demiştik. C3 kök içerisinde 19 bölü 12. Evet arkadaşlar, şimdi diğerlere gelmeye başladık.
Ama bir hata mı var diye bakıyorum. Burada bir hata yapmışız. 4. Bunun karesi, paydanın karesini almayı unutmuşuz. Burası 9 olacak. Evet, notlarımızı kontrol ettiğimizde burada bir hata yapmışız. O zaman aşamanın şurası hatalı. 9 diyelim. 4 diyelim. 4, 9, 36. Burası 1. Buraya da 36 diyelim arkadaşlar. C3 dışarı çıkar. Kök içerisinde ne kalır? 9 artı 4 artı 1 bölü 36 kalacaktır. 14 bölü 36 mı oluyor? Yok. Şu 1 değil. Bu da 36. Hı, şimdi oldu. 49 bölü 36. Öyleyse C3 49 bölü 36'yı da kök dışına çıkartırsak 7 bölü 6 olacaktır. Burası C3 çarpı 7 bölü 6 oluyor. Evet. Sayılarımız şimdi daha düzgün. Evet arkadaşlar, biz küçük c'yi elde ettik. Ama hangi yönde? Küçük c'yi biz yazalım bakalım. C3'ler birbirini götürecektir. Her ifadeyi, i'li ifadeyi 7 bölü 6 ile 7 bölü 6'ya bölersek 6 yukarı çıkacaktır. 6 bölü 2 çarpı 7 olacaktır. Yine kafa karışıklığını giderelim diye yazalım. İ yönünde 6 bölü 2 çarpı 7 artı J yönünde eksi 6 3 çarpı 7 artı K yönünde 6 bölü 7 arkadaşlar. Nihayet şuradan devam edelim. C eşittir İ yönünde 3 bölü 7 Artık yön belirteceğimiz için negatifi birim vektörün başına yazalım. Eksi j yönünde 2 bölü 7 artı k yönünde 6 bölü 7 arkadaşlar. Evet. Peki bu C vektörünün yönü ne? Yani bu A ve B vektörlerinin oluşturduğu düzleme dik birim vektör ama yönü ne taraf? Yani düzlemden dışa doğru mu? Yoksa içe doğru mu? Bunu belirleyen kriter ne? Bunu belirleyen kriteri biz bilmediğimiz için ne yapıyoruz arkadaşlar? Diyoruz ki bu artı eksi diyoruz. C vektörü. C vektörünün birim vektör olup olmadığını tartışmak için ne yapabiliriz? Hızlı bir şekilde büyüklüğüne bakarız. İ'li, J'li ve K'lı bileşenlerin karelerin toplamının kareköküne baktığımız zaman 9 artı 4 artı 36 bölü 49'dan 1 elde ederiz. Gerçekten de C birim vektörmüş arkadaşlar. Bunu bu şekilde yazalım. Bu yöntem bizlere skaler nokta çarpımdan yola çıktığımızda elde ettiğimiz sonuç. Bu burada bir dursun. Şu ifadeyi biz kutucuk içine alalım. Bir de rotasyonelden, pardon rotasyonel demişim. Vektörel çarpımdan ilerleyelim bakalım ne elde edeceğiz. Şimdi A'dan B'ye gidelim bakalım. C diktir A'ya, C diktir B'ye. Bunu biliyoruz. Şimdi A'dan B'ye olan vektör C ise biz C vektörünü şu şekilde yazarız. Açılımı yapalım bir. I, J, K, A1, A2, A3, B1, B2, B3. Şimdi bunu arıyoruz. İ'nin satır ve sütun sayıları toplamı ne? 1, birinci satır ve birinci sütun.
Satır ve sütun sayılar toplamı 2 arkadaşlar. Yani eksi 1'in ikinci kuvveti 1. O yüzden biz i'ye pozitif i diyoruz. İ'ye göre açıyoruz. Determinant nedir? A2 çarpı B3 diyoruz. Eksi A3 çarpı B2 diyoruz arkadaşlar. Gelelim J'ye göre açılıma. J'ye göre açıyoruz. J'nin satır ve sütun sayılarının toplamı nedir? Birinci satırda, ikinci sütunda. 1 artı 2 nedir? 3. Eksi 1'in üçüncü kuvveti eksi 1'dir. O yüzden biz eksi J yönünde diyoruz ve açıyoruz. Burasını kapattık. Bu sefer A1 B3 eksi B1 A3 diyoruz. A1 B3 eksi A3 B1 diyeceğiz. Gel gelelim K'ya göre açılıma. Satır sayısı ve sütun sayısı toplamı kaçtır K için? Birinci satır, üçüncü sütun. 1 artı 3 4'tür. Eksi 1'in dördüncü kuvveti artı 1'dir. Böylelikle biz artı K yönünde diyoruz. Ve K'ya göre açıyoruz. Bu defa K'nın bulunduğu sütun kapandı. I ve J'nin bulunduğu sütunlar açık. Buradan devam edelim. A1, B2, A1, B2 eksi A2, B1. Böylelikle çapraz çarpımı da nasıl elde edeceğimizi bulduk arkadaşlar. Yolumuza devam edelim şimdi. C vektörü. Büyük C vektörünü tanımlıyoruz şu an için. Yine ben maviden devam etmek istiyorum. Büyük C vektörü I yönünde. A2, B3. A2 ikinci bileşen eksi 6. B3 eksi 1. Eksi 6 çarpı eksi 1 6. Pardon.
Eksi A3 B2. A3 eksi 3 çarpı B2 3. Eksi eksi 9. Ne demiştik? Eksi J demiştik. Eksi J. Açmaya devam ediyoruz. A1 B3. A1 i'li bileşen 2. B3 eksi 1. 2 çarpı eksi 1 eksi 2. Eksi A3 B1. A'nın 3. bileşeni eksi 3. B'nin birinci bileşeni 4. Eksi 3 çarpı 4 eksi 12. Gelelim K'ya. K açmaya devam ediyoruz. A1 çarpı B2. A1 2. B2 3. 2 çarpı 3 6. Eksi A2 B1. A2 eksi 6 B1 4. Eksi 6 çarpı 4 eksi 24. Öyleyse C'yi tanımlayalım. İ yönünde 15 birim. Eksi eksi 12 artı 12'dir. Eksi 2 daha 10'dur. Ama burada eksi var. J yönünde eksi 10. K yönünde ise eksi eksi artı 24 artı 6'dan 30 artı 30 K yönünde diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu elde ettik. Bizde soruda ne isteniyordu bizden? A ve B vektörlerinin oluşturduğu düzleme dik birim vektörü bulunuz diyordu. Yani küçük c'yi soruyordu. Küçük c'yi biz c vektörünün c'nin büyüklüğüne bölümü olduğunu biliyoruz. Öyleyse c'nin büyüklüğü nedir? 15'in karesi artı eksi 10'un karesi artı 30'un karesidir arkadaşlar. Karesinin kareköküdür daha doğrusu. Biz bu ikisini birbirine bölersek Küçük c'yi elde etmez miyiz? Elde ederiz. Şöyle yapalım. Bakalım. 900, 1000, 1225. Evet, kök 1225'ten neyi elde ederiz? Kök 1225 35'e eşittir arkadaşlar. Payda 35. Şimdi 15 bölü 35 15 bölü 35 5 ile sadeleşir 3 bölü 7. 10 bölü 35 5 ile sadeleşir 2 bölü 7. Eksi j yönünde 2 bölü 7. K yönünde ise 30 bölü 35 5 ile sadeleşir 6 bölü 7. Evet. C vektörünü gördüğünüz gibi yine bulduk arkadaşlar. Ama burada C'yi nasıl dikkate aldık? A'dan B'ye dönüşe göre dikkate aldık. B'den C'ye göre dönüşe dikkate alınca da 3. satırla 2. satır yer değişecektir. İşlemler ona göre işaret değişecektir. Ve sonuçta biz diğer şekliyle bu birim vektörü buluruz. Böylelikle de biz nokta ve çapraz çarpıma, yani skaler ve vektörel çarpıma bir örnek çözmüş olduk arkadaşlar.